Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi tekrardan Bitget'in katkılarıyla sizlere bir önceki videoda o eğitim serimizde free gap bölgelerini ve Bitcoin üzerinden güncel analizler nasıl yapılır, trade'ler nasıl yapılır onu anlatmıştım. Şimdi bu videonun konusu da aynen tekrardan güncel trade, yani scalp işlemler veyahut da swing işlemler, trade stratejinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Onun hakkında da detaylı bir video çekmek için tekrardan başladım. Şimdi bakın arkadaşlar, öncelikle bakın güncel Bitcoin grafiğini görüyorsunuz. İşte güncel fiyat hareketlerini anlık olarak TradingView'den görüyoruz. Şimdi benim burada bakın sizlere anlatmak istediğim şu. Trend ve destekler, dirençler, işte Fibonacci'ler. Hani şunu hep konuşmuştuk. Bir işlem alırsak bir sürü konfirme veriyi, konfirmasyon yapılarını birbirine böyle harmanlayıp ondan sonra işlemi alma yeteneğine sahip olmamız gerektiğini ve bu işlem stratejilerini böyle geliştirmemiz gerektiğini üstüne basa basa söyledim ve söylemeye de devam ediyorum. Ama buradaki şimdi kritik konulardan bir tanesi, burası dip mi, dip değil mi, buradan sonra dönüş olur mu gibi çok söylemler görüyorum. Bakın sevgili dostlar, market şöyle bir döngünün içerisindedir. Bakın şu yükselişler, düşüşler, yükselişler, düşüşler ama hiç kimse şuranın dip veyahut da şuranın tepe olduğunu bilemez. Siz sadece price action olsun, smart money olsun, Elliott dalga teorileri olsun, bir sürü CRT yapıları olsun, ICT olsun, bir sürü yapı bakımından kontrol ettiğinizde aslında arkadaşlar fiyatın nereye gideceğinden ziyade fiyat hakkında tahminler yapabilmeniz lazım. Yani fiyatın bir sonraki direnç bandından nereden dönebileceği, işte nereden düşebileceği, bunu konuşmanız lazım. Bakın sizlere bir önceki videomda mum yapıların ve mumların sizlere bakış açısını anlatmıştım. Haftalık grafiklerde, günlük grafiklerde mumların nasıl işlediğini, fiyat nereye giderse market yükselir diye bir video hazırlamıştım. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Onu da tabii Bitget'in katkılarıyla yaptık. Şimdi sevgili dostlar, biz şuradaki her bir yükseliş mumuna bir günlük yükseliş olarak adlandırıyoruz. Evet, çok güzel. Ama bu mum buraya gittiği vakit, bakın bu mum şu hareketi yaptığı vakit burada bir likidasyon, yani likidite topluyor. Yani burada topladığı bir para var. Biz bu wallet'lara, likiditelere böyle anlamlandırmalar verebiliyoruz. Keza bakın burada da tekrardan market gidiyor.
Likidite şurada likidite toplanıyor. Yani döngü her zaman kendi içerisinde kendisini tekrarlıyor. Şimdi biz diyoruz ki ya Bitcoin neden düşüyor? Değil mi? İşte küresel veriler, ekonomik gelişmeler, gelişmekte olmayan saçma sapan haberler, şu bu derken bir bakıyorsunuz ki BTC düşüyor. Evet, düşmesi gayet normal ama düşüş ve nereye kadar düşebilir? Bunu konuşmamız lazım. Önemli olan konulardan bir tanesi budur. Bu piyasa zaten çift yönlüdür. Düşüş de vardır. Bakın düşüş de var, yükseliş de var, yükseliş de var, düşüş de var. Çift yönlü bir piyasanın içinde her şeyi göze alarak yatırımcı olmanız lazım. Şimdi bakın bu mumların her birisinin arasında topladığı likidasyon ve boşluklar bulunduruyor. Bakın şu boşluklar birer bizim için aslında fiyatın geri tepmesini sağlayan noktalarda bulunan likidasyonlardır. Buralara aslında FVG diyorlar. Bakın free gap bölgeleri. Yani mum boşlukları. Bu mum boşlukları evet çok güzel hacimli bir şekilde yükselişleri ifade eder. Ama uzun vadede fiyatın buraya da tekrardan gelebileceğini gösterir. Neden hocam böyle diyorsunuz? Bakın arkadaşlar. Şurada bir FVG var. Bakın şu bölgede bir FVG var. FVG yapısını öğrendiniz mi hep para kazanırsınız. Şurada bir FVG var. Görüyor musunuz? Siyah mum ve arada bulunan bir boşluk FVG. FVG bununla alınmış. Bakın burada da bir FVG var. Bakın burada o FVG toparlanmış. Bakın gördüğünüz gibi toplamışlar. Yani mum boşluğunun içindeki boşlukları toplamışlar. Şimdi kritik olan konu şu. Buradan döner miyiz? Bakın arkadaşlar. Bitcoin'deki son destek noktası 77'dir. Yani 77'nin altına sakarsa bu fiyat ve bundan sonrası çok sıkıntılı olabilir mi? Olabilir. Ama bu market o kadar çok market maker'lar, market structure'lar o kadar çok akıllı ve trade mantığına oturan insanlar ki bakın herkes buraya bir emir atmış değil mi? Bakın herkes şu bölgeye aslında bir emir atmış. Yani buradan şöyle getirirse tool'umuzu açarsak şöyle şuraya bir emir atmışlar. Emirin amacı ne biliyor musunuz? Fiyat buraya gelirse buradan longlayayım. Ben buradan swing işlem alayım. İşte swing uzun vadeli işlem alayım. Bunu düşünüyorlar. Ama işte burada akıllı olan market maker ne yapıyor? Geliyor bakın fiyatı fitil ucuyla ucundan döndürüyor ve herkes diyor ki aman ben bu long işleminin fırsatını yakalayamadım. Tekrardan acaba anlık işleme girmeli miyim? Hayır dostum. Sen buradan yakalayamadıysan buradan veri alacaksın. Eğer buradan 83'lerde güzel kapanışlar gelirse özellikle bakın şu an market bakın şunu yaparsa şu an zaten bir destek bölgesinde. Market 83'ün üstünde şöyle iki tane mum kapatırsa bakın şu bölgede birinci mum hemen açıyorum. Bakın birinci mum şöyle kapanış. İkinci mum keza şöyle bir kapanış gelirse Ben marketin yükseleceği taraftara giderim ve buradan işlem almaya bakarım. Ne zaman işlem alırım? Şu retest, yani retest buraları verirse, işte bu ikinci mum geldi. Şöyle bir retest verirse ben buradan işleme girerim. %3, %5 stoplu işlem alırım. Buradan %50, %60, %70 kar oranlarıyla işlemlerimi kapatırım. Yani genel marketin amacı şudur her zaman. Bulunan mum boşluklarını doldurup mum boşluklarından sonra ilerlemesidir. Aslında şurada bir manipülasyon var. Bakın manipülasyon ve spekülasyon var. <coughs> Burada aldatmaca var. Burada yani buraya bakan, yani işi bilmeyen adam buraya bakarsa ne der? Ya buradan market düşecek. Ben buradan ne yapmam lazım? İşte işlem tersi çevirmem lazım. Buna güvenebiliriz mi? Size hayır tabii ki de. İşte onun için diyorum ki bakın, marketin yönünü her zaman destek noktalarından gelen hacimler ve bakın şöyle bir mum fitili görsek buradan direkt zaten 110K'ya gideriz. Ama biz bunu göremediğimiz için şu an burada destekli takılıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir sonraki videoda sizlere trendleri de içeren bir yapı anlatacağım. Onunla beraber çünkü çok mükemmel bir video olacak ve siz de daha çok detaylı anlayacaksınız. Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere.